Ha.
Gel.
Ne oldu kız?
Hiçbir şey olmaz.
Ne bileyim. Kuzu. Fındık. Limonatam var mıydı, aldım.
Var.
Aldım, ne bileyim.
Olsun.
İçilir. Ben çay içmem çünkü.
Ha, tamam anne.
Heh. Halam geliyor ya, her şey düzgün.
Aydın.
Ha canım.
Şu gazeteni aldın mı?
Aldım. Sen de bir otur.
İşte oturuyorum.
Ha. Ne yaptın?
Üç.
Küçük kuzu, küçük kuzu. Küçük kuzu.
Gel.
Gel kucağıma.
Gel nene.
Bak o sana gelir, bana gelmiyor.
Gelir. Bunu da gelir, bunu da gelir.
Ha, İlaçlı, ilaçlı.
Bunu yapıyorum.
Kızım gel gel bir gel biraz gel gel kuzum benim.
Artık devamlı oraya kaçıyor. Yan eve alıştı.
Aa, bacaklarını açık anne. Ha, oraya gidiyor oturmaya.
Kaçıyor. Gel diyorum gelmiyor. Dinlemiyor nenesini.
Asi kız. Çok yiyorduk onu. Bu kıtırı, bu da Selanik gevreği.
Evet, çok güzel. Çok güzel arkadaş.
Biri tatlı, biri tuzlu.
Bak ne güzel.
Ha zaten yemeğe gideceğimiz için hafif olsun, değil mi kızım? He? Bakayım kalabalığa. Aa yok be. Sakin. Sakin.
Bugün garip bir kalabalık bak, bugün sakin.
Aa, yine siyah boyamışım.
Siyah boyamadım. Bu marka koyu oluyor.
He,
O marka yoktu bende yanımda.
o marka çok.
Ama o da kızıllık yapıyor, ona da sinir oluyorum.
Hiç yapmıyor sana öyle.
Neyse anne ya boyadım.
Ne? Aman bir daha işim bir daha sefer olur.
Ne olur.
İyi ondan olur.
Bunu daha çok beğeniyorum.
Allah ben de bunu beğenmiyorum.
Niye?
Hiç sevmem siyah saç.
Sarı yapayım o zaman. Hemen suratın değişiyor, gözlerim fırlıyor. Şimdi sen demedin mi anacığım? Siyah gibi.
Bana kahverengi.
Bu kahvenin açığı yapayım. Olmaz. Neden? Şık giyinmiş miyim bugün?
Tabii.
Ha?
Tabii.
Ben hepsini parçaladım.
Ha, atsaydın.
Attım, fırlattım attım.
Aferin.
Yok artık.
Yok yok. At hepsini.
Ha, evet.
Eskileri yenilerini giy.
Öyle yapıyorum.
Bak şortların ne kadar güzel şortları.
Evet. Siyah olduğu için hepsi aynı gibi duruyor, değil aslında.
Değil tabii, senin çok var.
Ha, halam geliyor diye böyle şık giyindim bugün.
Benim için giyinme yani.
Ama anne, şimdi sana geliyor olsam kendimi yayıyorum böyle mengene gibi ama.
Olsun. Hiç değil ben gelen gibi ne.
Çok böyle fenalık geliyor.
Aa, hiç değil atma.
Ay, ama okula 1 milyona aldı mı? Kaç yaşında kadın?
70.
Bravo anne.
Bravo tabii.
Katılsana 1 milyona.
Ben katılıyorum.
Her şeyi biliyorum diyorsun.
Biliyorum ama heyecanlı yok kadının. Heyecanlanmıyor bir.
Sen daha ilk soruda zor.
<laughs> Ben heyecan duyarım.
Ama her şeyi biliyorum diyorsun.
Canım, her şeyi bilir miyim?
Öyle dedin anne.
Her şeyi biliyorum demedim. Bazı şeyleri biliyorum.
Ha. Katıl. 70 yaşında.
Evet.
Okumuş ama değil mi?
Hayır.
Okumamış.
Okumamış.
Aferin be. Helal vallahi eli öpülecek.
Allah vallahi. Şey, buraya yakın bir köy. Ne var buraya?
Muğla.
Muğla.
Aydın. Aa bu 500 bin 1 milyona gelemedi.
Bilemedi.
500 bin lira aldı.
Bir aşağıya geldi.
Aldı parayı.
Tabii.
Oldu 500.
Ama 500 binin kesintileri var.
Hadi.
Tabii hiçbir yani kesiliyor normal vergisi, osu busu. Nereden baksan yine bir 300-400 bilmiyorum öyledir yani. Az mı?
Ama tam vermesi lazım kadına.
Beğenemedin mi? Öyle mi?
Tabii.
Belki de tam veriyor ama kesintiler var, ben öyle biliyorum.
E işte aldı gitti yani.
İyi aferin, düğün mü oğlunu mu evlendirdi?
He, oğlum.
Ay bu televizyonu kapıyorum anne.
Kapı zaten bir şey yok ki.
Kapadım. Evet. Aa ben buradan yanlış kapadım. Bunu aç.
Bak ama
Anne bu şeylerin, terliklerin ne iş gördü?
çok çok teşekkür ederim yani.
Ha? Ha?
Kaç senedir giyiyorum.
Vallahi. Evet.
Çok da ya çok da severek giydim yani.
Canım yollamıştı. Tabii canım herhalde. Vallahi ne dua aldın.
Dua çok rahat.
Ece Öğrenç bir bilsen yeminle.
Ne kadar.
Anne balkonu bile dalayacağım.
Dün şakır şakır yıkadı kadıncağız.
Ama bak, ama kirlen.
O senin ayağında yok.
Benim ayağımda ne var? Benim ayağım tertemizdi. Şimdi orayı çıkarttın.
Şimdi su yok.
Onları çıkarttın.
Su yok bile daha hazır değil.
Bunları yaptırttın. Hı? Bunları niye daha önceden yapmadık böyle?
Ben ne bileyim sen işte.
Söyledin mi? Söyledin mi?
Söylemek mi lazım?
Nasıl?
Senin
Nerede? Ben niye onu yapayım ki? Ben onu yapmaya kalksam hayır istemiyorum dersin.
demem evladım, sorsaydı.
Oh. Aa. Ay Allah'ım ya.
Sen çağır adamı yapsın dedim ben söyledim.
Ben hayır demedin hiç öyle bir şey.
Tamam.
Demedin. Çok güzel oldu. Şahane. Onlar da benim aklıma geldi. Ben yaptırttım.
Ha tabii.
Değil mi kızım? Bence biz o altını tamamen değiştirtelim. O öyle çok kötü anne.
Ay bir kere daha boyarız.
Üstünü, ay yok boyanmaz, bence yaptıralım onu. Altını aldılarım, üstü hafif, üstü kesip çıkarsınlar, tekrar monte etsinler. Rezillik. O ne öyle?
Ama gidelim, ondan öbürünün ilgisi yok. Ben de şeye gideceğim. O hani senin gittiğin bir mağaza var ya meşhur. Pahalı.
En aşağıda.
Ha, söyleme adını.
Ha.
Tişört alacağım böyle ince ipekli. Nereye çıkıyorsun? Aldığını giydin mi daha?
Hangisini? Ne aldım?
Hani aldın ya bir tane şort.
Ne aldım? Giydim tabii. Aşağı inerken hep giydim.
Nereye Ha. Hani inmiyordun aşağı?
Mesela o bilenler varken.
Ha. Ben yokken de indin.
Hep yok Allah.
Niye saklıyorsun?
<laughs>
Anne hemen öyle ağlama moduna geçme. O suratın böyle Emrah, küçük Emrah gibi oluyor.
Niye? Allah. Senden niye saklayayım?
Niye öyle acıların çocuğu yapıyorsun?
Yok vallahi. O zaman
Yüzüme bakmıyorsun, ben anlıyorum.
bakarım.
Bak.
Bakarım. Al, iyice bakarım.
Bak, iyice bak. Bak böyle yap. Yalan.
Serseri.
Yalan belli. Kaç kere indin.
Vallahi
Hep bana, hep derdim benle. Bak.
alaka.
Getir bana.
Getireceğim.
Ha yok, ben geleyim, dur. Hemen orada yapıştırayım.
Bunu çıkaramıyorum.
Dur.
Düğümledim.
Ha.
Ha, açtım.
Tamam.
Oy, terledim.
Dur. Yapıştırayım anacığım. Her yeri açıyorsun. Orasından sıcak, buradan sıcak.
Burayı kapıyorum.
Orasından da açıyorsun.
Bir orayı açıyorum.
Burası da açıktı.
Sen geldin diye bunu kapamıştım zaten bir saat evvel.
Niye?
Biraz bir esti böyle.
Ha. Böyle olursa bak buz gibi evin içi.
Tabii.
Aynen. Hiç artık bacaklarını da kontrol edemiyorsun anne.
İşte ettim ya.
Beline kadar açılıyor.
O kadar oluyor. Yaşlıyım ben.
Ha. İşine gelince yaşlılığa savunuyorsun. İşine geldiğinde değilim diyorsun yavrum.
Ne zaman dedim.
Diyorsun.
Belki ağzımdan kaçmış.
Zor ama yaşlılık değil mi anne?
Çok zor.
Ha?
Çok zor.
Nesi zor?
Ya, eski şeyim yok.
Ama anne sağlığın yerinde.
Hı. Çok belimden çok rahat değilim.
Tamam da bir belin.
Benim ama en mühim işte yürüyemiyorum.
Yürüyorsun.
Nerede yürüyorum Aydın?
Yürüdün şimdi ya.
Şimdi evin içinde, sokakta çok zor.
Gittin, ısıttın. Tamam. Tamamen yatağa bağlı olanlar.
Evet.
Öyle de düşünmek lazım değil mi bazen?
Tabii, tabii.
Allah'a şükredeceksin.
Şükür diyorum zaten, ne diyeyim başka?
Yani benim arkadaşımın annesi 10 yıl bağladılar mecburen yatağa. Mecbur bağlı kaldı. Öyle olsa ne olacak anne?
Allah çektirmesin diye o zaman bir an evvel gidin.
Bu dönemlerinde babam yanında olsun ister miydin kız?
İstemem ki, bakamam ona da. Halim yok.
E o sana bakar.
Aa, o da bakamaz.
Hı?
Erkek nasıl bakacak? O da yaşlı oldu.
Bakamaz mı? Bakamaz mıydı?
Bakamaz da.
Olsun kız, karı koca otururdunuz pimpon.
Oturacak ama
Ben bakardım size.
oh Aydın. Yemek kim yapacak?
Anne bakıcı diye bir şey var, bu inadını kır.
Var. Tamam bakıcı dur.
Kır.
Var işte o yapacak.
Yani bu duvarı deleceğim, bir oda daha açacağım bakıcı için.
Var geliyor ya.
Öyle değil, sana daimi lazım artık 7/24. Lütfen buna artık lütfen kabul et. Lütfen. Gidemem. Sen ellere gitmeyeceksin mi?
Elimde tırnak yok ki.
Ben gideceğim.
Kestim.
Ben çok şeytan tırnağı çıkıyor bende.
Al evladım sen git.
Onlara
Ben de kestim bak.
bak hep böyle yiyorum şuralarını filan.
İşte ondan git yaptır. Koparma.
Kopardım, kanattım hep buralarımı.
Ah.
Bak nasıl acıyor.
Ama ayaklarımı kesemiyorum.
Bak burayı da yap. Ha? Tamam işte bizimkine gideriz.
Ayaklarım tırnak. Ha, buna.
Ha? Çok güzel.
Al randevu.
Tamam. Antalya dönüşü artık.
Antalya'ya ne zaman gidiyorsun?
Bu hafta anne, aa yine unuttum.
Ay bu hafta mı bilmiyorum.
Antalya Manavgat'a selam yollasana.
Perşembe.
Seni çok seviyorlar. Keşke gelse. Şu kadar sıcak olmasa vallahi götürecektim.
Aydın dayanamam o yola, dayanamam.
Ya biliyorum tabii. Antalya Manavgat'taki hanımlara de ama öyle gözlerini büzme.
Çok selam Antalya. Üzmedim ya.
Böyle bayıyorsun bir şey. He?
Hayır.
Yap.
Antalya Manavgat'a çok selam.
Ben gelemiyorum, oğlumu yolluyorum.
Ben gelemiyorum, oğlumu yolluyorum. Bu sıcaklarda çıkamıyorum, kusuruma bakmayın.
Evet, kışın inşallah.
Kışın olsa belki.
Gelirsin kız. Kolay, bir uçağa bineceğiz fırt fırt.
Ha, uçakla evet olabilir.
2 dakika. Evet. Demedin yani şöyle babam da olayı da yaşlı yaşlı otururduk ikimiz.
O kısmet değilmiş, o erken öldü. Ve çok büyüktü benden 11 yaş tabii. Yaşlarımız denk olsaydı belki yaşardı.
Babam hamarattı, bakardı sana.
Bakamazdı.
Niye? Kucağında taşırdı.
Aa, baban bir salata yapardı evde, başka hiçbir iş.
Tatlı.
Bir tatlı <laughs> bayramdan bayrama.
Ama istese yapar, hamarat adamdı.
Hamarat da yapmazdı yani, dükkanda yap.
E siz ne yapmışsınız anne?
Ha?
Hiçbir şey yapmamışsınız ki.
Nasıl hiçbir şey?
Yengemle ikiniz.
Ne yapmamışız biz yemek.
Bir börek açma yok sizde.
Oh.
Bir şöyle alengirli bir yemek yok. Hep sebzeyi koy.
Büryanları kim yaptı?
Ve büryan. Ben senden hiç büryan yemedim.
Büryan. Aa, şaşırmış, hep yap.
Yaptın mı?
Kaç kere.
Ben hiç. Yap da yiyeyim.
Ben yapayım, tavuk al.
Alayım.
Bütün tavuk alacaksın.
Bütün mü? Yarım olmuyor.
Yarım da olur.
Hı.
Az yap.
Fırında mı oluyor?
Fırında.
Büryanın özelliği ne?
İşte Arnavut tatlı şeyi yemeği.
Yani özelliği ne? Pilav, tavuklu pilavdan ayıran ne?
Ayıran soğanlı, biberli filan. Daha değişik yapılıyor.
Öyle mi? Bir onu biliyorsunuz. Başka da öğrenmemişsiniz.
Şey, kaymakçına
Talaş böreği,
Adem amca.
yani el oyalayan hiçbir şey yapmadınız.
Aa, bunlar el oyalamıyor mu? Büryan, kaymakçına,
Anne bamya yedik, biber dolması, patlıcan, pilav, makarna.
Tamam.
Bir dolma sardın mı hayatın boyu?
Tabii yapraklı olması tabii sardım. Ama oturup bir tencere sarmadım sana. Tabii yaptım.
Hiçbir şey. Hep gezmişsiniz gençliğinizde anne. Sen çok gezmişsin. Ha.
İyi, keşke daha çok gezeydim.
İyi babam da dememiş otur bunları yap. Bir pırasa böreği canım çekiyor.
Yapıyordu. O zaman baban gider alırdı, ayı böreği yerdi.
Adama börek yapmıyordun. Gidiyordu sabahları o pis motor yağlarından börekleri dışarıdan.
İstemiyordu ki benden. Yap demiyordu.
Kıyamıyor muydu sana?
Yok, ne bileyim ben.
Demiyordu. Vallahi ben olsam kıyamet koparırım. El açma börek isterim yani.
İyi yaptır o zaman. Bul birini yaptır.
Nerede bulacağım? Bu saatten sonra.
Ne bileyim.
İşte bir yardımcı alırsak yapar.
Yapar tabii. Muko yapıyordu ya.
Heh. Muka bakalım gelecek mi sana bir daha?
Dur bakalım.
Gelmez. Onu da küstürdün.
Niye?
Küstürdün.
Niye?
Küstürdün.
Niye küstüreyim? Elbiseleri de hala her zaman arıyor.
Nerede arıyor mu seni? Bayağı uyudun. Uyudun. Gözün mü düşüyor? Niye? Öğlenleri oluyor anne, bana da oluyor. Bir de şimdi serin ya.
Diyorsun ya.
Bir güzel geldi. Ben de yatsam şuraya uyurum. Bir yarım saat. He?
Uyuyorsun anne, hep uyudun. Horladın.
Hiç horlamadım, yalan söyleme, kendim biliyorum.
Uyumadın mı? Uyumadın.
Gözüm kapalı öyle duruyor.
Uyku olmuyor mu?
Ha, o zaman bu hafta gidemiyoruz ayağa, öbür hafta.
Evet. Pazartesi, salı. Olur mu?
Sen pazar geleceksin, dinlenirsin bir iki gün.
Pazartesi.
Pazartesi geleceksin, ooo.
Hı.
Çok var da.
Aa, perşembe gidelim bu hafta.
Ben dedim işte.
Tamam. Herkes nerede oturuyor biliyorsun. Gözü kapalı desem dersin. Değil mi yavrum? Mahallenin muhtarı gibi bakıyorsun buradan. Okullar erken açılıyormuş kız.
Niye?
Eylül'ün ilk haftası.
Niye?
Bayağı bilmiyorum, ikinci haftası filan açılırdı. Öyle biliyorum ben. Ama değil.
Bak, karı ta açığa gitti, herif de gitti yanına.
Heh, dedikodu da duyuldu. Dedikodu da duyuldu diyorum. Burada duyuldu.
Sus.
Hani sordum sana dedikodu var mı dedim.
Unutmuşum.
Ya dedikodu var işte.
Şimdi görünce aklıma geldi.
Ha. Bir tekne mi alsak anne?
Ne yapacağım tekneyi?
Ha?
Yok öyle.
Gideriz, gezeriz.
Ben istemem.
Ha? İstemiyor musun? Ben sana bu balkondan şey yaptıracağım, böyle oturaklı asansör. Aşağı kadar. Müzik eşliğinde ineceksin.
<laughs> Yok artık.
Evet, ben burada kalırken diyorum. Sen uyuyordun sabahları. Ben uyanıyordum erkenden, gidiyordum suya.
Ne zaman o?
Ben burada kalıyordum ya.
Ha, seneler evvel.
Evet.
Oh, 15 sene evvel.
Hayır. Pandemide
Pandemide sen burada kalmadın, gelmedin.
kaldım yani. Kız pandemi sonrası biz burada kaldım ya bir sezon. Sonra kovdun beni.
Ay, ha burada kaldı.
Ha, kovdun ya.
Ben niye kovayım? Köpek ısırdı.
Kovdun. Ha, kovdun.
Köpek ısırdı.
Kovdun. O zaman sabah erkenden uyanıyordum. Gidiyordum denize fırt.
Bak bak bak.
Kovdun anne. Bayağı hem de. Halam geldi. Ah!
Ulan bir tane orada bıraktım, bir tanesi burada.
Bak tanıdı halamı. Eniştem vefat ettiği için halam da o yüzden çekim yapamam.
Günde bir kere var.